Evet arkadaşlar. Bugün cumartesi. Yine balık avına gideceğiz. Bagajımız tıklım tıklım. Küçük balıkçı Kerem. Orta balıkçı <laughs> Furkan. Büyük balıkçı ben. Tut oğlum. Getir bu eşyamızı da göster bak nasıl güzel yerleştirmişiz. Balıkçı olmak insana böyle şeyleri öğretiyor. Tamam. Resmen ev taşıyoruz barajın yanına. Tamamdır. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kaç gün önce iyi bir balık tuttuğumuz yere geldik. Ama bugün rüzgar var, dalga var. Dolayısıyla bu dakikaya kadar balık vurmadı. Yine de balık işi nasip işidir. Olmayacak diye bir şey yok. İnşallah olur.
Geliyor mu?
Çok güçlü bir balıktır ama kilosunu tahmin edemiyorum.
Güçlü bir balıktır. Güçlüyse 3'ten aşağı değildir. Madem ki öyle güçlüdür.
Ne desem yalan olur.
Hele.
Pullu olsa olabilir. Pullu biraz güçlüdür. Hırçındır.
Aslında ufak balık biraz hırçındır. <laughs> Büyük balık daha rahat geliyor.
Evet.
Geliyor.
Aha.
Çekiyor mu kendini?
Ben kalamayı fazla sıkmamışım.
Ha.
Rahat gelsin diye.
Nerede bu mübarek? Göremiyorum.
Diptedir, dipte.
Ha?
Suyun dibindedir.
Yo, bu kadar zor geldiğine göre yine bir 5 vardır ya.
İnşallah.
5 var mıdır belli değil mi?
Sanmıyorum.
Ha?
5 biraz zor.
Zorla çekiyor, sıkı çekiyor.
3'ten yukarı çıkma.
5'ten yukarı çıkmayayım. Tamam. Ne hadi.
Ya iyi bir balıktır ama kilosu nedir onu bilmiyorum. Kaçırmasaydık bari.
Kaçmaz ya. Nereye? Yan mı gidiyor?
Bu iğneler katil iğnedir ha. Affetmiyor.
Ha gördüm ben. O epey büyüktür.
Sana dedim ya pulludur, hırsındır.
Gördüm ben.
Ya.
Yani.
Suyun dibinde tahmin ediyorum.
Var var. Üçü rahat var. Kardeş.
Ha?
Üçü rahat var bence.
Ha ha. Çok hopluyor ya bak gider ha.
Gider ha. Siz kırvabine bir geliyor ya. Siz kırvabine bir geliyorsun kuş.
Ha ha. Balık.
Balasa kuş siz kırvabine bir gel.
Balık iyidir. Balık iyidir Allah.
Ben onu da göz açtırmam ona ya.
Ha?
Dinle.
Göz açtırmam onu artık.
Ha. Ha.
Üç işi değil bura, bu dörttür.
Dört müdür?
Dile oraya meveja.
Yok iyidir. İyidir. Tamam.
Hırçın balık, hırçın balık.
Harika. Harika ve mükemmel. <laughs> Tamam.
Ya.
Evet arkadaşlar, bir balık daha vurdu. Bakın gittiler oraya. Şu anda çekmeye başladılar.
Ne?
Nasıl içecek?
Şimdi ben onu kucaklayayım çıkarayım karaya.
Bu da 2,5,
Bak şimdi var ya ben onu var ya ben burada kucaklayayım çıkarayım dışarıya.
3, o civar bir şey. Babacığım geri dur. Geri dur, her işe karışma. Geri dur dedim sana.
Kerem geri dön.
Bak balık yosuna gitti.
Allah Allah. O tarafa gitmiş. O da.
Yosuna gitti.
Bunu takılmış abimiz var.
Yosunu geçecek işte. Tamam.
Sıra ayrışı. İsmini ayrı verini. Takılmış mı?
Aa.
2,5 2 var.
Orhan oğlum. Sen niye engel oluyorsun bana? Aa, bu küçüktür küçük.
Evet ha. Yine iyidir, yine iyidir.
Onu
Ha ha.
Bak bak. Çıkardık çıkardık baba.
Sen bunu tut oğlum. Sen bunu tut.
Bir tane sal, bir tane sal. Bir tane sal. İşte das schon.
Ne?
Hem durna ha.
Enişte bırak, enişte biraz saram.
Hem tek durna ha.
Babacığım.
Enişte bırak saram.
Yavaş.
Bu da güzel bir aynalı.
Evet.
Tamam. Tartalım.
Vın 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 yaptı biraz.
Sen sadece dikle oğlum, sallama. Sadece görsek yeter bize.
Yine benim hayrıma.
Oğlum tam 50. Bırak bırak.
51 santim.
Bırak kamera görsün. 51.
Bir dakika arka.
51, 53.
Evet arkadaşlar. 52-53 santim bir balık.
Evet.
Güzel bir tertemiz.
Limitin çok çok üstü.
Evet arkadaşlar, aynı kamışa 3. kez balık vuruyor. Yine büyük bir balık herhalde. Görüyorsunuz. Şimdi gidiyorum o tarafa doğru.
Üçüncü vuruştur, aynı oltadan alıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Diğerlerinde yok. Üçü de aynı oltaya vurdu.
Evet. Aynı oltaya vuran 3. balığımız arkadaşlar. Bu da herhalde iyi bir balık arkadaşlar.
Yine aya ya.
Evet, evet.
Baba sence kaç kilo bir balık?
Bu 2, 3 o civarda.
Evet.
Fazla büyük değil. 3 de olmayabilir, 2 olabilir. Aynen tahmin ettiğim gibi.
Bir seyayın ön birine kuş seyayı kay. Bakın ne da çi.
Nerede görünüyor?
Hemen yüz seyayı.
Bu ondan iyidir enişte. Bu ondan iyidir.
Bunlar sekiz. Bir daha nokta, bir daha nokta.
Metreyi orada vurduk arkadaşlar. Ölçemeyeceğiz de.
Şimdi kadar zarar kullanıyor ha.
Oğlum bu da 2,5 civarı bir şeydir.
Arkadaşlar. Evet.
Gene bir balık. İçinden mi baba?
İçindedir.
He, kafa atıyor.
Ya bir yere sürtüyor ya.
He, şu an bir yere bir taşa maşa sürtüyor. Hala da sürtüyor.
Kurtardı.
He?
Kurtardı.
Diğerine takıldı.
Gitti ona dolandı. Bir şey olmaz. Dolansın. Buradan nasıl oraya yetişmiş oğlum?
Bizimkiler halay çekiyor baba. Balık vurdu diye. Acaba balık mı vuruyor ona?
O ayrıdır.
Yo, onu buraya doğru sallamışsın.
Yok, buraya doğru salamamış. Bu balık onlardan iyi olabilir ha.
Bekliyoruz. Geldi.
Geliyor. Birazdan suyun üstüne çıkar.
Gördün mü sen balığı? Ha, evet.
Gördüm. Diğerleri gibi bir pullu sazan.
İnşallah iyi takılmıştır.
He he.
O en iyi balığımızı kaçırdık.
He, iyi takılmış. Çok iyi takılmış.
Diğerinin ipini getirmiş ha, ondan çalıyorum. Bak.
Zaten çok iyi takılmış. Çok iyi takılmış, merak etme.
Ha oğlum, iyicene çek. Kamerayı iyicene al. Bak kocaman bir balık.
Ama bir sürü kurşun murşun izliyor.
O mantar.
Mantar. Yine şov yapıyoruz. Gene üst üste çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. 3 dakika önce de bunun yanındaki vurdu.
O vurdu, şimdi de bu vuruyor. Vurma saati geldi. Yemlerimizi yemlemişiz. Kokularını yemlememizi yapmışız. Bekliyoruz. Değil mi?
Evet, evet.
Bu balık da güzel. Diğer iki gibi balık.
Gel baboş gel, nazlanma.
Çekiyoruz. Toplam şu anda 3 balığımız var. İnşallah 4. balığımız olacak. Diğerinin üstüne gitti. Şimdi alarm ötüyor.
Çekti ya.
Güzel bir balık.
Bak çekti çıktı içinden, gördün mü?
Çıktı çıktı çıktı.
Tüh. Lanet gelsin ya.
Aa, balık orada, balık orada.
Balık orada oltadan çıkmış.
Şu an hala oradadır ha balık. Evet, yine babamın odasında balık. Bir tane balık daha atladı orada.
Büyük balık yeridir, ufak balık giriyor ya, ben hayret ettim.
İyi bir balık.
Değilmiş ha.
Süper bir balık.
Demek ki ilk başta oynaşıyormuş ha oğlum. Değil.
Şimdi üstüne çıkacak şimdi. Ekrana bak oğlum, ekrana bak. Ama orayı göster. Bak sağa gidiyor.
Bismillah. Yerimiz derin. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Biraz
Süper bir balık. Daha görünmedi.
çok küçük değil. Suyun yüzeyine çıkmadı bir tek.
Kilo üstü garantidir. Limit üstü garantidir.
İnşallah öyledir.
Buradan da küçük inci balığı sürüsü geçiyor.
He. Bak gördün. Pulludur.
Oy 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 oy.
Namussuz ne kadar canlıdır ya. Bu balık kalamayı götürüyor ya öyle bak. İyidir iyi, niye? Küçük değil ki bu. Bu büyüktür oğlum. Aha.
Güzel değil mi?
Az önce yakaladığım da bunun gibiydi. Evet dostlar, bir avımızın daha sonuna geldik. Akşam oldu. Toparlanıp eve gideceğiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Rastgele herkese.